Merhaba arkadaşlar, Nefis Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tel şehriye çorbası yapacağız. Mükemmel tadıyla çok beğeneceğiniz, çok severek yapacağınız bir çorba olacak. Şimdi hemen yapılışına geçiyoruz. Böyle gördüğünüz gibi göz kararı bir sıvı yağ koyduk bir miktar. Üzerine kırmızı biberimizi ekliyoruz ve güzelce kavuruyoruz. Kırmızı biberimiz kavruldu. Şimdi bir adet küçük doğranmış soğanımızı ekliyoruz. Ardından bir kırmızı biberimizi ekliyoruz. Kırmızı biberim acı değil. Ardından domatesimizi ekliyoruz. Hepsini beraber ekliyoruz arkadaşlar. Beraber kavuracağız. Sonra bir adet küçük patatesim vardı, küçük boy. Onu da ekledik. Hepsini beraber kavuruyoruz. Şimdi böyle bir iki dakika kadar kavurdum. Şimdi tuzunu ekliyorum göz kararı. Biraz kekik ekliyorum. Biraz da karabiber ekliyorum. Şöyle göz kararı. Suyumuzu ekliyoruz. Ve göz kararı ekleyebilirsiniz suyu. Biraz daha ekleyelim. Sebzelerimiz yumuşayana kadar böyle pişireceğiz arkadaşlar. Sonra altını kapatıp blenderdan geçireceğiz. Gördüğünüz gibi şimdi blenderdan geçiriyoruz. Böyle bir bardak dolusu şehriye ekledik. Biraz maydanozumuzu ekledik. Şimdi on on beş dakika kadar daha pişiriyoruz arkadaşlar. Çorbamız bu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel görünüyor. Yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dileriz.